Evet, hepinize merhaba. Bugün Harvest Roleplay'deyiz ve yanımızda sunucunun yönetim ekibi var. Agam hoş geldin.
Hoş buldum. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Şimdi kanka bu Harvest Roleplay nedir? Bu arkada gördüğümüz 3 tane araç nedir? Bize bir kısa bir özet geçer misin?
Harvest Roleplay, Medium Ekonomi, Hard Roleplay konseptine sahip. Arkadaki araçlarımız siz değerli usellere geldikleri zaman güzel bir çekiliş yapacağız ve bunların hepsini usellerimize vereceğiz. Sunucumuzdan şöyle panellerinden bahsedelim. F1 panelde sunucu tanıtım panelimiz bulunmakta. F2 panel oyuncu rapor arayüzü. F4 panelde mod kapatma var. F7 panel artı 9'a basınca da sinematik animasyon arayüzü yapabilirsiniz. Bununla güzel template'ler çekebilirsiniz. F9'da eğim panelimiz bulunmakta ve F10'da da F10 panelimiz bulunmakta. F10 panelinde ayrıca şöyle bir şey var. Grafik ayarları kısmında sunucumuzun özel ENB'si bulunmakta. Buradan oyuncularımız istediği gibi ENB'lerini ayarlayabilirler.
Şöyle bir açayım bakalım ben hepsini. HD görünüm, GTA, ENB, araç yansımalar. Hepsini fullledim aga. Arkadaşlar burada gördüğünüz adayı da şu anda göstermiş olduğum adayı 20 oyuncudan fazla bir birliğiniz varsa veyahut da bir aileniz varsa gelip burayı sahip olabilirsiniz. Hızlı davranmanızı tavsiye ederim. Sizden önce birisi gelip almasın. Eğer arkadaşlar da müsait ufaktan sistem tanıtımlarına doğru geçelim yavaştan.
Mesleklerimizi tanıtalım. Çim biçme mesleğimizden başlayalım. Bu arada F11 panelimiz bulunmakta. F11 panelde mesleklerimizin yerleri gözükmekte. Ayrıca 10 adet legal, 1 adet illegal mesleğimiz bulunmakta. Mesleklerimiz bu şekilde bol tuttuk olabildiğince oyuncularımızın güzel roller, güzel paralar kazanması açısından.
Ha, burada böyle çim biçiyorsun. Geliyorsun şuradan giriyorsun. Ama böyle çimlere biçmeye başlıyorsun ufaktan şöyle.
Aynen. Checkpoint'e girdikleri zaman başlarlar. F'ye bastıkları zaman da görev otomatikman sonlanır. Bütün mesleklerde bu şekilde.
Arkadaşlar ben şöyle direkt indim. Zaten siz mantığını anladınız. Neyi nasıl yapacağınızı. Burada size belli bir rotasyon çiziyor. Onu tamamladığınız zaman görevi tamamlamış oluyorsunuz yani mesleğinizde.
Slash meslek bilgi yazarak da mesleklerimizin fiyatlarını öğrenebilirler. Bazı günler x2 oluyor. Bunları kaçırmamasını tavsiye ederim arkadaşlarım.
Burası ne?
Ondan sonra burası Platin Galeri. Platin Galeri'den önce şu market sitemizi tanıtmak istiyorum. Slash market yazarak giriş yapabilirsiniz. Karakter özellikleri kısmından birçok VIP seçeneklerimiz, karakter isim değişikliği ve benzeri özellikler bulunmakta. Donate araçlar kısmında bir kez daha güzel donate araçlarımız bulunmaktadır. Şu anlık indirim bulunmakta. %40 civarında, bu indirimi kaçırmasınlar. Silahlar kısmında ise sadece Colt 45 bulunmaktadır. Bu da illegal rollerin devamlılığı açısından bu şekilde yaptık.
Skinler kısmında da güzel skinlerimiz bulunmaktadır. Uygun fiyatlı arkadaşlar istedikleri gibi deneyebilirler. Ayrıyetten şuraya değinmek istiyorum. Şimdi bu olduğumuz galeri neden var? Bu olduğumuz galeri slash marketten bakiye yükleyip alamayacak oyuncular var. O yüzden bu galeriyi yaptık. Hani fiyatları da aşağı yukarı biraz daha tuzlu diğer galerilere göre. Sebebi ise donate araçlara yakın hızları. Her oyuncumuz slash galeriyi reste yazarak bir dakikada bir kez olacak şekilde galeriyi restart atabilirler. Onun haricinde reklam merkezimiz bulunmakta. Reklam merkezimizi tanıtalım.
Tamam.
Slash reklam yazarak reklam verebiliyoruz bu şekilde. Bütün oyuncular açık bir şekilde.
Böyle gönderdim bir tane. İletişimim yok. Çünkü neden? Telefonum olmadığı için.
Slash rehin al sitemiz bulunmakta. Slash rehin al oyuncu ID'si yazarak arkadaşa bir silah verelim.
Rehin alayım ben seni. Rehin al 2.
Aynen, beni bir rehin al.
Dur, elime silah almam lazım. Dur, burada alamıyorum.
Aynen, bir güvenli bölge dışına çıkalım. Orada tekrar gösterelim.
Gel yanıma. Hı. Rehin al 2. İstek gönderdim.
Reis şöyle arkama da gel.
Hop, şöyle rehin aldım.
Slash rehin, slash rehin bırak yazarak bırakabilirsin. Ya da slash rataset yazarak beni vurabilirsin.
Ne yazarak?
Öyle bir rataset.
Rate set. Gel bakayım bir alayım.
Tabii. Reis yapmamalısın ha gitti.
Hop. Sıktım ama.
Bu şekilde de bir rehin alma.
Bak şöyle PP sayıcı var. Eğer bu PP sayıcı sayarken oyundan çıkarsanız büyük ihtimalle otomatik bir jail yiyorsunuz.
Evet, bir sitemiz bulunmakta bu konuda. Slash anim panel sitemiz bulunmaktadır. Buradan özel animasyonlarımız var. Çeşitli animasyonlarımız.
Şöyle club dansı. Fortnite dansı.
Ayrıca şöyle bir sistemimiz var. Mesela silah çektiğimiz zaman otomatikmen silahı çeker veya da oyuncunun mesela koluna ya da bacağına vurduğunuz zaman otomatikmen oradan mermi yedi diye emoji çıkar. Bu da rollerin hani iyi olması açısından, detaylı güzel olması açısından böyle bir sistem ekledik. Onun haricinde güzel bir telefon sistemimiz bulunmaktadır.
Bir telefon. Ha, varmış telefonum.
Oradaki hepsi her şey çalışmaktadır. Yani Spotify'a kadar.
Bir Flappy Bird oynayayım ya bir dakika. Bir yaptık. Twitter var. Gönderiyorsun. Spotify. Oynat, durdur. Safari falan filan. Gelip takılabilirsin kanka telefonla da.
Aynen. Onun haricinde kuyumcu soygunu için özel bir map'imiz bulunmaktadır. Oraya da bir gösterelim hemen.
Nasıl soyacağım kanka ben şimdi burayı?
Burayı rolsel olarak soyacaklar gelen arkadaşlar.
Ha, bir sistemsel bir şey yok.
Hani belirli bir illegal, aynen, hani gelen illegal birlikler burada belirli bir rol paslanacak departmanla beraber. Belirli bir bütçe ayrılacak. Hani çok fazla olmamak şartıyla buradan güzel bir rol çıkmasını ümit ediyoruz. Onun haricinde
Arkadaşlar burada gelip kendi ailenizle ya da chatinizle birlikte rol çeviriyorsunuz. Tabii ki de bunu yönetim ekibi veyahut da adminler izliyor. Bu daha iyi açıkçası. Sistemsel girip de şurada iki tane bir şey alıp gitmek pek mantıklı değil.
Bunun haricinde bir modifiye sistemimiz var, mekanik sistemimiz var. Mekanik rolü yapmak isteyen arkadaşlarımız olacaktır sunucuda. Burada şimdi aynen burayı belirli oyuncular eğer mekanik olmak isterlerse burada rolsel bir şekilde araçlarını yükseltecekler.
Böyle bir harita var.
Bunu da hani rollerin güzel paslanması açısından, güzel bir şekilde yapılması açısından böyle bir sistem yaptık. Map'i de bu şekilde.
Şöyle göstereyim. Beniz. Nargile geldi envanterime.
Aynen. Şimdi onu da tanıtalım. Nargile sistemimizi de hani sosyal RP'ler olması açısından çok istenen bir sistem olduğu için böyle bir sistem yapmayı gereği duyduk.
Onu duman bırakıyorum. Şöyle nargile kuru yazıyorsun. P'ye basıyorsun. Duman çektin. Hop, duman bırakılıyor. Bak bıraktın. Şu her P'ye bastığında dumanı çekip bırakıyor. Bak şöyle göstereyim.
Aynen.
Siz içebiliyor musunuz peki bundan?
Yani her oyuncunun kendisine özel nargilesi oluyor. O şekilde içiyorlar. Onun haricinde güzel Binco'da bir skin shop'umuz bulunmakta. Onu da bir göstereyim isterseniz. Birçok kadın ve erkek skinleri bulunmaktadır.
Yani şöyle kadın skinini göstereyim.
Sol tıkla giriş yapıyorsunuz. Aynen.
Backspace'e çıkıyorsun. Erkek skin'i şöyle. Bunları daha çoğaltırlar arkadaşlar. Şu anda bu kadar az olduğuna bakmayın. Arkadaşlar ufaktan şöyle videonun sonuna doğru gelelim. Gördüğünüz gibi. Eğer ki beğendiyseniz gelip burada oynayabilirsiniz. Zaten sunucunun gidişatına göre oynamaya devam edersiniz beğenirseniz. Eğer arkadaşların da söyleyeceği başka bir şey yoksa kapatalım videoyu da.
Şöyle ekleyeyim. Sunucumuzun yönetim ekibi olsun, adminleri olsun hepsinin yaş ortalaması yüksek insanlar. Bu yüzden hani saygı bizim için en üst seviyede. Hani bir oyuncu bile olsa onun rahatlığı hepimizden önemli. Her şey için önemli. Bir oyuncu bile için ne gerekiyorsa her şeyi yaparız. Yeter ki kafaları rahat olsun, gönülleri rahat olsun. Ayrıca LSMD, LSPD ve admin ve rehber alımlarımız mevcut. Oyuncular gelince Discord üzerinden oradan ulaşabilir. Ayrıca web sitemiz üzerinden de sunucumuzu inceleyebilirler. Diyeceklerim bu şekilde.
Arkadaşlar duyduğunuz gibi her şey. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer beğendiyseniz arkadaşlarınıza vesaire de paylaşabilirsiniz. Dikkat edin kendinize. Hoşça kalın. Görüşürüz.